Selamünaleyküm arkadaşlar. on bir Ocak iki bin yirmi dört Perşembe günündeyiz. Bugün Regaip Kandili, yarın üç ayların başlangıcı arkadaşlar. Cümleten e, hayırlı kandiller. Allah bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda nasip etsin. Köyümüzde şu an kar yağıyor arkadaşlar. Yılın ilk karı köyün içine yağmaya başladı. Harika bir şekilde şu an kar yağmakta. Sabaha kadar yağmur yağdı arkadaşlar köyümüzde. Ee, şu anda saat e, bire geliyor. Kar başlamış durumda. Müthiş bir şekilde kar yağıyor şu an. Dışarı çıkmamıştım arkadaşlar. Evde olduğum için kar yağdığını görünce hemen video çekmeye karar verdim. Ee, o anı sizler de görün diye. Biraz kısa olacak video. Tekrardan hayırlı kandiller arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Dualarınızda bize de yer verin inşallah. Dualarımızdasınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.